O zaman sistem değişecek. Sistem ne olacak? Allah'ın arzında Allah'ın hükümleri hakim olacaktır. Bugün adalet sistemi eğer İslam üzerine olsaydı bugün bu esnaf dükkanı akşam kapatırken 10 tane kamera koyuyor. 10 tane alarm koyuyor. Burada polis bekliyor. Yakalıyor polis. Hırsızı götürüyor. Daha polis bir kapıdan çıkmadan diğer kapıda hırsız çıkıyor. Niye? Çünkü adalet yok. Adamlar beşeri kanunlarla yönetiyor bizi. Ama Allah'ın kanunu olsa hırsızlık yapan adamın kolunu kes, elini kes, İslam'ın hükmünü uygula. Bak göreyim senin. Bir daha bir tanesi cesaretle bu haltı yiyebilir mi? Yok kardeşim. Hırsızlık yapana ceza verilmiyorsa ve ödül olarak hemen polisten önce çıkıp gidiyorsa bu ülkede bir sistem sorgulaması yapılması lazım. 9 aylık kafalarıyla İsviçre'nin, Almanya'nın, İngiltere'nin kanunları bu ülkeye dayatılıyorsa ve bu ülkede huzur olmaz. O genç tabii ki bugün Almanya'ya gitmeyi ister. Avrupa'ya gitmeyi ister. Yalan mı? Ama bizi Allah yarattı. Öldüğümüz zaman biz laiklikle sorgulanmayacağız. Ben de diyorum ki Allah bizi yarattı. Bu dünya kainatı Allah bize verdi. Soruyorum size, bu ağzı Allah verdi yemek için. Hastane köşelerine gidin, ağzından kanser çıkan yemek yemeyen insanları düşünün. İbret alın. Affedersin, defi hacet yapmak için tuvalete gidiyorsun. WC'ye gidiyorsun. Sağlık sorunun var, çıkamıyorsun. Allah ona yarattığı sana da verebilir. Hadi git laiklikle onu çöz bakayım. Engelli ol. Yapamazsın. Allah'ın kanunları geçerli olacak ki o zaman bugün herkes huzurlu yaşayabilsin. Herkes müreffeh olabilsin. Ama Allah'ın kanunları yok. 9 aylık kafalarıyla yaptıkları kanunlarla insanları yönetmeye çalışıyorlar. 100 yılda geçse, 10 yılda bir anayasa değişse de asla huzur bulamayız.